Arkadaşlar sizinle beraber bugün Deer Simulator oynuyoruz.
Çocukları için çok şey harcar. Ama harcadıkça biriktirir. Merhaba.
Evet, şimdi oyunumuz başlıyor.
Sıcacık sevgisi ve şefkatiyle desteğini hiç esirgemeyen, her zaman hayatımızı kolaylaştıran annelerimize selam alıyoruz.
Hey, aşağıdan kanala abone olsana dostum.
Anneler Günü.
Hey adamım. Aşağıdan kanala abone ol adamım.
Teknolojisiyle farklı kahve çekirdeklerine geçiş yapın.
Abone olsana lan. Ne haber? Adamım. Abone ol adamım. Hemen başlayalım o zaman. Düş aşağı düş.
Uspa yapacağın Basic tişört alışverişlerinde tek fiyat doksan dokuz doksan beş.
Tabii ya. Düşmüyor.
Mağaza ve
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz, otuz üç bin takipçi.
alışverişler.
Tamam, hemen başlıyoruz.
Arabam nokta com'da araç ilanı verirken aracının doğru fiyatını arabam kaç para yapay zeka teknolojisiyle kolayca belirlersin.
Şimdi
Üstelik ilanın altmış güne kadar ücretsiz kalır.
şurada bir abla var. Bismillah. Oo.
Yeşille mavinin buluştuğu her yerde doğa dostu enerjimiz sizinle.
Abla nerede lan?
Rahat, hızlı, güvenilir istasyonlarımızla çok yakında Türkiye'nin dört bir yanında çıktığınız her yolda yanınızdayız.
Ablaya aça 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 aça.
R H G Enertürk Enerji. Hayata enerjinizi
Şimdi direkt abla nerede lan?
İnternette
Ha şurada.
sosyal medya.
Kaçma abla. Lan ne oluyor?
Herhalde yani. Git bakalım içeriki odalara. Oralarda da internet keyfi yapabiliyor musun görelim.
Kaçıyor abla. Abla kaçma lan.
Arkadaşım al şimdi şuradaki gir bakayım internete.
Abla sen dayak istiyorsun ha. Kaçma lan.
Ne yapıyorsun Bu ne sevgi gösterisi?
Ha böyle bir şeyler kırabiliyor muyuz?
Yeni teknoloji modern.
Mesela şu arabayı. Onu.
Arkadaşım.
Araba takla. O ne lan?
Türk Telekom uygulamasına gir arkadaşım. Kız testi yap.
Oha.
Arkadaşım kızın maşallahı var da senin taahhüdün bitiyormuş. Ararlar. Hocam niye vermez? Arkadaşım ararlar da sen gir uygulamaya, seç kampanyanı, yenile taahhüdünü.
Bismillah.
Hem de on sekiz ay sabit fiyat garantisi var.
Ne böyle?
İşlem tamam hocam. Ha, şimdi on sekiz ay
Aa.
Türk Telekom değerli hissettirir.
Ah.
Bu kadar işlemi masrafsız mı halledeceksin?
Bismillah.
E herhalde. Bu da herkesin bir ayrıcalığı.
Şimdi şeye doğru ne oluyor lan? Geyik atabilen biliyor. Şimdi. Of.
Beş yıldır almanın en kolay yolu.
Geyik ata bindi. Oha. <laughs> Geyik Osmanlı oldu. Da na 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 na.
Geyik Osmanlı oldu. Da na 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 na.
İzleyenler, dakika yetmiş iki Beşiktaş üç birlik üstünlükle mücadeleyi sürdürüyor. Siyah beyazlar altmış ikinci dakikada Immobile ile farkı bir kez daha ikiye çıkarttı.
O ne lan?
Immobile bugün ilk golün asistini yaptı. İkinci golde asist
Abla, abla dur.
ve direkt oyuncu oldu.
Az arabadayım.
üç birlik.
Araba diyorum, atlayayım. Bu ne oğlum, kafa kadar balık. Balığı da mı binebiliyorum?
Özellikle Immobile etkisi hiç şüphesiz önemli.
Yok.
Bu büyük maçlarda da Bu maçlarda değil.
Abla.
Rashica bu arada oyundan
Abla şimdi beni takip etme. Hop hop, abla dans ediyor lan. Abla niye dans ediyorsun? Hayırdır? Lan ben de dans ediyorum. O ne lan?
çıkıyor. Onun yerine de Mario oyuna dahil oluyor.
Ne? Abla ne yapıyor ya?
Immobile de ikinci golde asist pası vermişti.
Alo.
Üçüncü golde de atan isimdi.
I'm Cristiano.
Ciro Immobile, onun yerine de Joao Mario oyuna dahil oluyor.
Abla bir beni sal ya. Abla sal beni.
Dakika yetmiş üç, Beşiktaş üç bir önde.
İmdat.
kırk beş artı sekizde Arda orta yaptı.
Abla sal beni, sal.
Gol Adana Demirspor'un golü.
Abla bir git. Abla hala kovalıyor beni. Abla arkandayım ha.
Buyurun hocam. Immobile bence başarılı şu ana kadar.
Allah kahretsin.
Dolayısıyla kulübe birlikte pek çok oyuncu Muayene.
Ya abla bir sal beni. Abla sal diyorum bak.
Sağ tarafta. Öbür tarafa oyun
Abla.
yani bir heyecanlı kaçtı. Heyecan kaçtı diye düşünüyorum. Adana Demir de
Abla hala takip ediyor.
kabullenmiş durumda.
Tövbe tövbe ya, senin benden alıp veremediğin ne?
Konsantrasyon eksikliği. Arda basit bir top.
Abla ateş ediyorum ama.
Kaçırdı Beşiktaş'ın. Joao Mario.
O, abla çok sigma.
Joao Mario.
Abla ölmüyor.
Oyuncu var Mustafa Fernandes. Sağ çizgiye gönderdi. Orada ceza alanı ortada uzak gidiyor.
Abla sal beni, sal.
Oyun alanı terk ediyor. Çok kötü bir orta. Evet, istediği gibi bir orta gelmedi.
Hala geliyor ya.
Ümit Hoca. Ben artık Ümit Hoca'nın Beşiktaş'ın daha iyi bir oyunu oluşturması lazım bak oyuna.
Ben kaçmaya çalışacağım. Böyle bir canavar.
Konuştuk. Hazır maçın da maçın da bir şey kalmamışken müsaadenle ben birkaç şey orada söylemek istiyorum.
Aha abla şimdi işte şimdi.
Şimdi burada özellikle o üç puan çok çok Beşiktaş'ın
Abla. <laughs> Şimdi kolaysa takip et beni.
daha baskıcı olduğunu, daha iyi oyunu, daha doğrusu programın ilk bölümünde baskıcı oynayabildiğini düşünürler.
Ne oluyor lan?
Belki direkt sahada konsantre olacak.
Nasıl gözüküyor acaba? Lan ne oluyor?
Orada ben buralarda kalacağım. Bu Mustafa Erhan Hekimoğlu bu arada Immobile oyundan çıktıktan sonra santrafor bölgesine geçti. Hocam araya giriyorum. Bu arada top ama offside bayrağı var.
Oy drift atıyor. Vete vete loli.
Topa müdahalede bulunduktan sonra o müdahalesi kısa düşüyor. Kısa düştüğünde Silva Silva'nın kalçasına çarpan top Mustafa Erhan Hekimoğlu'nun önüne düştü.
Tamam. Kamyona ilk defa atan adam. Abla yine geldi.
Erhan Hekimoğlu da Mustafa Erhan Hekimoğlu da o anda offside pozisyonundaydı ve Ferdi orta. Çok affedersiniz. Pozisyon doğunca kesmek zorunda kaldı.
Yeter pozisyonun bir iki tane Beşiktaş'ın kısacak Vallahi öyle.
Vallahi bir sözü şu bir gerçek.
Yani
Özellikle erken alan şampiyon belli olunca, erken alan düşen takım olunca, maç erken kopunca kalan süreler e, biraz zor geçiyor.
Evet.
Joao Mario, Joao Mario derinlemesine pas. Rafa Silva rakibinden sıyrılmak istedi, sıyrılamadı. Ama top hala kendisinde. Bir noktada savunma araya girdi. Savunmanın araya girmesi yeterli olmadı. Rafa Silva bıraktı. Emrecan Terzi çaprazdan şutu. Savunmadan seken top dışarıda. Tolga'dan seken top dışarı gitti.
Abla nerede?
Köşe vuruşu Beşiktaş'ın, dakika yetmiş beş.
Topuk pası çok klas değil mi hocam ya? Bakar mısın? Arkada gözü var ha, bakmadan.
Hocam Rafa Silva.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tabii. Yani ee, Galatasaray normal şartlarda.
Şaşırmadıkça çok güzel bir Galatasaray. Benim işte vardı yani.
Eğer Galatasaray'a gitseydi çok
Hmm.
Bu üretkenlik açısından zayıf kadrosunda bile neler yapıyordu bir kenara. Rafa Silva, Joao Mario ceza alanı karşısı daraldı.
Abla nerede?
Şimdi gerideyken hücuma baskısı
Abla kaçıyor.
Kenarı orada. İçeri doğru çıktı Emrecan Terzi.
Yine mi sen?
Yakınında merkezde oynayan Beşiktaş.
Sen benden ne istiyorsun lan?
Hacı Ahmetoviç pası geçmedi.
Ne istiyorsun lan sen benden?
Yusuf Aras sol tarafını bıraktı şimdi.
Bir sal beni. Sal lan. Sal diyorum terbiyesiz.
Hacı Ahmetoviç. Christian Hacı Ahmetoviç biraz ağır kaldı.
Niye salmıyorsun beni?
Ağır kaldı.
Ha? Böyle sal beni.